Olaylı Harry Potter videomda söylemiştim çok yakın zamanda kitap videosu yapacağımı. İşte o kitap videosuyla şimdi karşınızdayım. dört kitap yok ama üç kitap var ve üçü de benim için gerçekten çok önemli kitaplar. O yüzden lafı çok uzatmadan hemen başlıyorum. İlk kitabımızın ismi Masaldan Öte Melete. Bu kitabın yayın evi Missis Kitapevi, tamam mı? Neden bunu söyledim? Çünkü Missis Yayın Evi sadece kadın yazarların kitaplarını basan bir yayın evi. İnisiyatif kullanan, kendi hayallerinin peşinden koşan, kendi hikayesini yazan güçlü kadınların hikayesini anlatıyor ve ama çeviri edebiyatı yapıyorlar. Yani yabancı yazarların, yabancı kadın yazarların kitaplarını Türkiye'ye getiriyorlar. Bu kitap da onlardan bir tanesi. Şimdi bir kutu hediyeyle beraber geldi. Üç kitap geldi bu arada. Bir tanesi benim, iki tanesi de sizlere hediye olarak göndermem için. Yani Masaldan Öte Melete kitabı için iki tane kitap gidiyor. İki farklı kişi kazanacak yani. Bu da güzel tarafı. Tabii hediye gelince insanda böyle bir şey oluyor. Beğenme zorundaymışım gibi. Hatta yayın evine yazdım yani, bakın böyle beğenmezsem hani bunu söylerim sizin için sorun olmaz umarım falan dedim. Yok eder, sorun değil. Ve kitabı okumaya başladım. Ve kitabı bitirdim. Bu arada ben beğenmediğim şeyi bitirmem. Yani beğenmediğim film, beğenmediğim kitap, beğenmediğim dizi, yok başladım sonuna kadar görmem lazım falan. Öyle bir tribim yok yani. Baktım ilk yüz sayfa sarmadı, anında bırakırım, okumam. Ben bu kitabı Harry Potter'dan hemen sonra başladım. Ve bu da fantastik bir kitap. Böyle artık böyle gerçeklik neydi? Dünya neydi? İşte periler, büyücüler falan, kafayı yedim yani. Böyle artık gerçeklikle hayal arasında bir yerde sıkışıp kalmıştım. Ve kitap neyi anlatıyor biliyor musunuz? Şöyle anlatayım. Bir okul düşünün, tamam mı? Sadece sanatçıların olduğu, sadece sanat yapıldığı, başka hiçbir şeyin olmadığı bir okul düşünün. Hepsi alanında çok yetenekli, çok başarılı öğrencilerin olduğu bir okul. Dünyadan, etraftan, herkesten, bütün kaygılardan, bütün stresten uzak bir okulda öğrencilerden tek istenen şey sanat yapmaları. Böyle bir okulda geçiyor hikaye ve sanat için, hayallerin için ne bedeller ödersin? Neleri kaybetmeye hazırsın? Neleri göze alabilirsin? Bu soruların cevabını arayan bir kitap ve çok heyecanlı ilerliyor tabii. E, fantastik olduğu için de. E, sonundan son kısmından çok memnun olduğumu söyleyemem ama okutuyor mu? Kendisine okutuyor. Ve bu kitabı okurken aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ben yıllar önce üniversitedeyken, üniversitenin son yılında Portfolyo Reklam ve Yaratıcılık Okulu diye bir programa katıldım. Bu nasıl bir program biliyor musunuz? Reklamcı olmak isteyen ya da işte yaratıcı işlerin içinde bulunmak isteyen insanların katıldığı bir kamp gibi düşünün. Ve biz yedi gün boyunca Çatalca'da bir yerde her şeyden uzakta bu kampa katıldık. Sabahın yedisinde kalkıyorduk. Gece on ikiye bire kadar sürekli eğitim, sürekli üretim, sürekli çalışma. Ve bir hocamız vardı, F T deriz biz ona, Ferhat Tümer, bilenler bilir.
Efsanedir. Yani manyağın önde gideni. Manyak ama iyi anlamda manyak, kötü anlamda manyak. Senin var ya böyle nasıl söyleyeyim sınırlarını zorlar. Hem fizyolojik hem psikolojik sınırlarını zorlar. Ve her portfolyo döneminde mutlaka biri ağlarmış. Böyle birinin sınırlarını zorlar, ağlatırmış. O ağlayan kim oldu tahmin edin. Kim oldu tahmin edin. Tabii ki de ben ağladım. Böyle dersin ortasında böyle hüngür hüngür ağlattı beni. Ve orada bakın on iki saatten fazla bir çalışmadan bahsediyorum. Saat yedi, akşam gece on iki bir. Beyniniz acıyor. Beynin çalışmaktan acıyor. Nasıl düşün bunu biliyor musun? Böyle beyin kasları, yani vücudunda spor yaparsın ya çok fazla. Çok fazla spor yaptığın zaman ne olur? Bütün kasların acır ve hamlar. Ve derler ya hatta eğer kaslarını geliştirmek istiyorsan acı çekmeye razı olacaksın. Beyin için de öyle. Yani hama, yani bu şey muhabbeti gibi şey. E, beyin bedava. Niye hamallık yapayım ki? Aynen öyle. Bedava yani. Ve o kadar çok beynimin çalışmaktan acıdığını hissettim. E çalıştıracaksın ki kas gibi gelişsin o da, büyüsün yani. Yoksa öyle taşı oradan oraya, oradan oraya taşı yani. Kullanmaktan <laughs> korktuğumuz bir şey bence beyin. Gerçekten. Yani orada taşıyoruz ve kullanmaya korkuyoruz. O zaman hissetmiştim. Bana dedi ki açık açık. Ya dedi çok zekisin ya da çok aptalsın dedi. İkisinden biri. Ya aptal taklidi yapıyorsun, çok zekisin, ya da çok zekisin, çok zekisin yani. Ben o zaman kitap yazmayı düşünüyordum. Diyordu ki bir karar ver. İnsanların yazdığı sana kitaplarını imzalatmak için önünde sıra olmalarını mı istiyorsun? Yoksa başka yazarların önlerinde kitaplarını onlara imzalatmak için sıraya mı girmek istiyorsun? Bir karar ver dedi yani. Diğer kitabın ismi Fikir Nasıl Bulunur? Şimdi biz portfolyoya katılmadan önce bize bir liste gönderildi. Bu arada portfolyoya katılabilmeniz için iki üç tane mülakattan geçiyorsunuz. En zoru da Ferhat'la geçirilen mülakat. Mülakatlardan geçtiniz diyelim. Size bir liste geliyor. Eğitime başlamadan önce okumanız gerekenler, izlemeniz gerekenler ve yapmanız gerekenler diye. Eğer o listeyi bulursam size gönderirim. O liste bile size böyle bir aydınlanma, böyle bir farkına varma olayını yaratıyor. Fikir Nasıl Bulunur da bu arada listedeki kitaplardan bir tanesiydi. Almak zorunda ve okumak durumundaydık. On, bir haftada falan okuduk. Bir haftadan daha kısa sürede herkes o listeyi yerine getirmek durumundaydı. Beyin sistemli çalışan bir organ ama herkesinki birbirinden farklı çalışıyor. Bu yani aynı beyin aynı şekilde mümkün değil çalışması. Yani parmak izi gibi herkesin beyni birbirinden farklı. Ben buna inanıyorum. Çünkü zaten apayrı şeylerle kodlanıyoruz yani. Bence olay beyninin nasıl çalıştığını bulmak. Beyinle ilham dediğimiz olay ya da verimlilik dediğimiz olay bir gün sabah, bir gün akşam, bir gün beşte, bir gün üçte gelen bir olay değil bence. Ve ben çözdüm mesela beynimin nasıl çalıştığını. Fikir Nasıl Bulunur kitabı da aslında bunu anlatıyor. Yani beynini nasıl sistemli bir şekilde kullanabileceğini anlatabilen bir kitap. Benim açıp açıp baktığım bir kitap. Mesela bu açtığım bölüm çocuk gibi olun diyor mesela bu bölümde. Bir şey kullandıkça güçlenir. Kullandıkça yıpranmaz. Çalıştıkça yıpranacağımızı falan düşünüyoruz ya. Bu yani hayatımda duyduğum en saçma şeylerden bir tanesi. İnsan yattıkça yıpranır bence. Her neyse. E, mesela ben YouTube için içerik üretiyorum değil mi? İlk başlarda gerçekten oturup düşünüyordum. Nasıl video çeksem, ne yapsam, ne etsem diye. Sonra bu benim alışkanlığım haline geldi. Ve ben artık ne video çeksem, nasıl içerik bulsam diye düşünmüyorum. Çünkü beynime artık ben o tohumu attım. Artık beynim biliyor ki bu kız YouTube için çalışıyor ve YouTube için içerik üretiyor. O benim için çalışmaya devam ediyor. Yani artık alıştı buna. Banyoda, orada, burada özellikle banyo yaparken ve temizlik yaparken. Mesela benim iki tane şeyim var. Bu ikisini yaparken benim aklıma çok fazla fikir geliyor. Son kitabımızın ismi ise Osho'dan Yaratıcılık. Bu kitap benim için o kadar önemli ki, bu kitap benim için o kadar değerli ki işte bu yüzden size vereceğim. Bu kitabı ben yıllar yıllar önce on dokuz yaşındayken okumuştum. Buradaki benim, benim vardı dedim ya, benimi aldırmıştım. Ve benim aldırdıktan sonra ben çok ateşli hastalandım. Çok kötü oldum ve o hastalığım boyunca bu kitap benim yanımdaydı. Osho yazarı. Osho Hindistanlı bir düşünür. Aslında kendisi hiç kitap yazmamış. O bütün dünyayı gezen ve konuşmalar yapan bir, dediğim gibi, düşünür. Onun söylediklerini kaydetmişler ya da onun söylediklerini böyle o konuşurken önde not alan öğrencileri var. Onun kitaplaştırılmış hali. Bu kitabı ben hep okuyorum. Hep böyle açıp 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 sürekli okuyorum. Beni çok büyüttü. Bana çok fayda sağladı. Hep kişisel gelişim kitapları önerisi istiyorsunuz ya, kişisel gelişim kitabı okumak yerine bu da o kategoriye giriyor ama daha böyle Doğu felsefesini anlatan düşünürlerin kitabını okursak zaten hepsi aynı şeyi söylüyor. Hindistan düşünür de aynı şeyi söylüyor. İslamiyet de aynı şeyi söylüyor. Budizm de aynı şeyi söylüyor. Hristiyanlık da, hepsi aynı öğütleri veriyor. Aslında her şey çok basit. Bize mesela bize bir laf var. Diyor ki mesela bir şey kırk kere söylersen olur. E bu da aynı şeyi söylüyor. Mesela şu şeyi okumak istiyorum size. Bir şeyi mükemmel yapmaya çalışırsam mükemmel olmadan kalır. Doğal olarak yap. Her zaman mükemmel olur. Doğa mükemmeldir. Çaba ise mükemmel değildir. O yüzden ne zaman bir şeyi aşırı yapıyorsan onu yok ediyorsun. Bu o kadar etkilenmişim ki bu cümleden. Yani bir şeyi mükemmel yapmaya çalışmak ne kadar saçma. Şu çam ağacı mesela. Mükemmel bir şekilde büyümeliyim. Mükemmel olmalıyım. En mükemmel çam ağacı ben olmalıyım gibi bir çabası var mı? Yok. Sadece çam ağacı olmaya devam ediyor hayatına. Ve mükemmel mi? Kesinlikle mükemmel. Doğal olduğu için mükemmel. İnsan da öyle. Doğal olduğun için mükemmelsin zaten. Olduğun için mükemmelsin. Yani var olduğun için mükemmelsin zaten. Bir de ekstra mükemmel olmak için çabalamana gerek yok. Olduğu gibi yap. Gerektiği gibi yap. Bu kitap kime gidecek çok merak ediyorum. Umarım bana bana faydası olduğu kadar ona da faydası olur. Osho bin dokuz yüz doksan yılında vefat etmiş bu arada. Ben doğmuşum, o ölmüş.
Evet, kitaplar bitti. Her zamanki gibi çekilişimiz var. Devam ediyor. Hangi kitabı istediyseniz onu aşağı yorum olarak yazmanız yeterli olacaktır. Bir hafta sonra çekiliş sonuçlarını açıklıyoruz. Çekiliş sonuçlarını her zaman Instagram'da açıklıyorum. Insta Story'de açıklıyorum. Sonra kazananları bu videonun altına ilk yorum olarak yazıp sabitliyorum. Benim çekilişlerime katılmak için beni takip etmeniz, bana abone olmanız gerekmiyor. Etmeyin. Takip de etmeyin. Önemli değil. E, çünkü diğer Harry Potter'da ben bazı sorunlar yaşadım. Böyle bir şey talep etmiyorum sizden. Daha öncesinde beni Instagram'da takip ederseniz sevinirim demiştim ama yanlış anlaşılmışım belli ki. Hiçbir şekilde gerekmiyor. Sadece hangi kitabı istediğinizi yazmanız yeterli. Ben çekiliş sonucunda hmm, bak bakalım beni takip ediyor muymuş, abone olmuş mu lan diye bakmıyorum. Hiç önemli değil çünkü benim için. Umarım isteyen seven birine gider. Tek isteğim bu yönde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.